Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Civilization beş dördüncü bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bu sefer Efe yok, tek başımayım. Ama çok büyük bir hata yaptım. Çok büyük. O hatayı size söyleyeceğim. Söylüyorum arkadaşlar, hazır olun. Yaptığım hata, ben çektim oyunu.
Excuse me.
Oyunda e, on şey yedi sekiz dakikadan sonrası berbat görünmüyor yani. O yüzden tekrar çekiyorum şimdi dördüncü bölüm. Evet. E, okçuluğa verelim. Birimi terfi ettir. Yap abi, yap yap. Şimdi ben bunları baştan yapacağım. Of of ya of. Şu ana kadar video atmıştım ben de. İşte. Şanssızlık şanssızlık. Şu an Games artı dört. Edirne niye inci istiyorsun? Ben, ben
The city screen provides a
gıdan gayet üretimin çok iyi zaten. Anıt duvar. Hayır hayır asla. Anıt duvar, duvarlar tamam. İstanbul duvarı var, Bursa duvar yok. on dört tura hazır. Eee Edirne zaten vardı. Kur abi. Tüm işler çalışıyor abi siz. Siz kesin orayı. Siz ilerlemeye devam. Of. İstanbul'da bir şey mi çıktı, ne oldu? Ha, ee, işçi çıktı. Savaşçılar siz de ilerleyin. Şurada barbarlar var o yüzden. Oraya gidene kadar canım çıktı benim ya. İnşallah bu sefer çıkmaz. Semerkant'la tanıştık.
City
Daha çok haber gelecek. Durun durun, ne güzel haberler gelecek ama. Of, çok sevindirici haberler gelecek. Ben de çok sevineceğim. Bursa şehri. Birim terfisi varmış. Hemen vereyim terfisini kardeşimin. Ee, Bursa genişlemiş. dokuz şey zaten şey oluyor. Atmıyor zaten orayı. Hmm, savaşçı şey ilerlemeye devam et. Böyle. Tam altında verdi helal yani, ne diyeyim. Şimdi bir toprak alalım Bursa'da falan. Ee, neydi? Hani basıyorduk şehre doğru. Yok. Ya of, unuttum nasıl yapılan. Şehre, şehre basıyoruz. Altıgen satın alıyoruz. Şuraya alıyorum. E, altıgen satın alıyorum. otuz beşe şuraya alıyorum. Altıgen kırkı oraya alıyorum. Tamam, bu kadar yeter. Topraklarımızı genişlettik daha.
Evet. Devam. Güzel gidiyoruz. Atmıyor işte. Atsa güzel olacak. İşçi. Ormanlara kesmeden koşarım. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hızlı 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 hızlı. İşçi. Şuradaki işçi. Onur'u kes, aynen öyle, aferin. Ee, siz ilerlemeye devam. Oraya üç turda gidiyoruz. Tamam, güzel. Güzel gidiyoruz, güzel. Evet işte. Git abi, git git. Git. Sen Bursa'nın etrafına git, savaşına kadar şuraya savunursun. Ee, <clears throat> göreceğiz bakalım neler olacak. Of, güzel haberler gelecek. Bu video inşallah uzun olacak. yirmi dakika falan, yirmi dakika falan çekmeye çalışacağım ama yarın gelir. yirmi dakika çekerse. Edirne'de üretim bitmiş. Ne üretim yapmıştık ki? Kışla kışla ya, şimdi aklıma geldi. Burada ne çıkalım biliyor musun? Montedi. Bence var ya, bir tane daha göçmen basak abi. Burada dört lira bitiyor zaten. <clears throat> İnşaat işi, hangi inşaat işleri bekliyor beni? Baksana oğlum. Onlar it gibi çalışıyor herifler. Neyi bekleyecek? Tamam. Heh. Ee, buradaki işçiler şuraya. Orada kur tarlanı. Heh, bunlarmış. Tamam. Siz biliyorsunuz zaten nereye gideceğinizi. İnşaat şey, savaşçı sen de ilerle. Sen kal. Tamam, güzel gidiyoruz. <clears throat> Okçuluğu keşfetmişiz iyi. İki dakika hemen açalım. Okçuluk nerede? Allah. Ha, okçuluk bitti. Şimdi tekerleğe vereceğim. Mi? Bir dakika. Ata binmeye giden suyu kalma. Seçeceğim biliyor musun? Ata, ata binmeye giden yol kapalı seçeceğim ben. Daha kısa yoldan gidiyor. En azından. İşçi gel buraya. Orada sana bir şey hallettireceğim. Savaşçı dalabiliyorsan dalmaya hazırlan. Sen, sen de şöyle arkalarında dur. Sıkıştırdık orada onları. İşçiler gelin. Ee, siz de Bursa şehrine savunmaya gidin. Ee, sonraki tur diyebiliriz herhalde. Onlar da geldi oraya. İlerlemeye devam. Baharat istiyormuş İstanbul. Nasıl ben bu anlamadım ya. Baharatı nereden bulabilirim? Saray varmış.
Duvar güzel. Güzel. Taş idaresi. Yiyeceğimiz gayet, üretim çok iyi gidiyor. Çok iyi gidiyoruz. İstanbul başkentiye gitme gerek. Evet. Pantheon Funded. Of. Mutluluk düşüyor gitgide ya. Allah'ım kaç kaçtan daha çok kaçarsın. Evet, İstanbul'da bitmiş. Mızrakçıya okçu basmayı tercih ederim. Karavan varsa karavan basalım. Abi karavan basarak en azından şey yapardı işte. Tahıl ambarı artı bir foot eriyormuş. Hadi tahıl ambarı basalım İstanbul'da. Evet şimdi sen de al. Gel la sen. Sen de al. Aynen öyle, savunacağız. Orayı da savunacağız. Bunun işi bitti zaten, kaçta da yakalarız. İşçiler ağaçları kesmeye devam abi. İşçiler geri gel. Geri gelin abi. Siz orada bir şeyler yapacağız artık. Savaşçı. İleri İstanbul'u savunmaya geçelim biraz. Ha, inşaat işi. Bak inşaatçı boştaymış. Bunlar değil. Ha bura. Ben altın madeni tercih ederim. Sonraki turda biliyoruz. Kaçamaz kaçamaz. İmkanı yok. Alacağız zaten. Hiç şurayı daha çok yenilgiye sokmam. Direkt ben onları salarım abi. Yani şu, aya mutluluk arttı. Çok iyi o iyi. Ona çıktı mutluluk. Takılan bana inşaat ya bence ondan. Yani en geçmiş ruhları biz beşinci dörtte Montezuma yalnız bildiğimiz bir kişi var.
Even
Kapanı da keşfettik abi. Kapandan sonra ata binme var. Ata binmeyi tercih edeceğiz. De ata binme yok burada. Kardeşim nasıl yok? Tekerleğe mi vereceğiz? Tekerlek var mı? Var, tekerleğe veriyoruz. Terfi ettir birimi çıkar. Sen dalarsın. Tamam aldık. Su şehri yakınlarında düşman varmış. Dal. Arabayı da alalım. Şöyle at, at, atamıyor ki. İşçiler. İstanbul şuralara gidin de bari şey yapın, bir şeyler yapın yani. Sen ne yap biliyor musun abi? Sen güçlendir. Sen yerinde kal zaten. Sen de geri çekil. Sen de alacağım zaten geri. Uyarıda kal abi, uyarıda kal. Uyarıda kal. İşçi varmış. Tavsiye ediyorlar. Yapak.
İyi gidiyoruz şu an. Harabe geçti. Aha.
Deveremos prosperar através do comércio?
İşte en güzel istediğim buydu. Pedro iki Brezilya konsülü, konsülü. Günümüzde gerçek arkadaşlar bu imkansız. İki ulus arasında dostluk bildirisi imzalayarak diğer devletler arasında ilişki göstermemiz gerekiyor. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. İşte benim sürprizim buydu. İyi oldu, iyi bu. Helal sana Pedro. Aferin lan. İki tura da burada tahıl ambarı üretecek, tamam. Üretim seç. Bursa'da üretim seçiyoruz. Kışta anam. Burada okçu yapalım. Sen bunun peşini bırakma, bırak. Politika benimsenebilir. Temsilcilik, evet.
I have some information that might.
Altın çağ girdik. Pedro iki işte. Adam. Adamın dibi. Dibi la dibi. Harbi diyorum dibi. Hangi işçi mi bu işte? Or ilk önce ağaç kazıyoruz. Sen gel şunu kazarsın birazdan. Kazarsın diyorum.
Deveremos prosperar através do comércio?
Eyvallah kardeşim, eyvallah. Eyvallah eyvallah. Bunun aramız iyi olacak dedim. Sürprizim vardı işte. Artı sekize çıktı. Oo, çok iyi oldu. Artı sekizde altın geliyor. on mutluluk doğun. Harika gidiyoruz yani. Abi hep öyle diyorum. Bak seni o açabiliyor arabalar ya. Aldı aldı. Tamam. <clears throat> Tamam. Yıktık zaten. Savaşçılar hazırda beklesin. İşçiler oraya alın. Hazırda. Kendini iyileştir. Tamam. Sonraki turda gidiyoruz. Tamam, Persler alıyor şu an, Persler. Barbar hayvanları öldürüyorlar. Milattan önce bir yanındayız. Gayet de iyi gelişiyoruz. Yalnız ben niye burada takılı kaldım ki? Yani Edirne.
Ata binme. Çok iyi oldu işte. Bu çok iyi oldu. İnşaat işi tavsiye eden altın madeni, altın madeni yaparız abi. Sen ne istiyorsan o yani. Artık Edirne'den de bir yol yapalım bir yerlere be ya. Kaş İstanbul'da üretim. İstanbul'da yine bir üretim. Ne çıkarsak. Ha burada tahıl ambara bitti. Şey çıktı. Tamam. Ne yapak biliyor musun burada? Bakın Fate. Kültür artık görüyoruz. Anıt yapalım. İki durmuş zaten. Kimse yok. Of okçu bir mi gelmiş la? Dal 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 dal. O adam oha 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 ne yaptık lan? Oo, hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum şu an bu oyunda. Gerçek söylüyorum size. Hayatımda ilk defa görüyorum. Hayatımda ilk defa görüyorum abi. Bu oyunda bitti onun işi zaten. Bir saldırıyla daha bitiririz. Helal lan size. Aferin. Ya he he. Başkasını almasın ki zaten. Dur abi dur, ben şöyle bir icabına bakayım. Nerede üretim seçiyoruz ya? Üretim seç. İstanbul. Oo, anıt da bitti. Bir de şair yapalım. Hangi birimlerin bekliyor? Bura mı? Hangi bir sıfır? Siz gelin diyor, ne yapacaksınız? Sen buna dalacaksın. Siz de buraya yardıma gideceksiniz. Orada ağaçları işini bitirelim bir. Altın gayet iyi gidiyor ama gelirimiz yok şu an. İşçi. Aa, yol yapamam şu an. Kusura bakma işçim. Koçum, yol yapmak imkansız şu an. <clears throat> Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok da iyi gidiyoruz ya. Evet, oradaki barbarları da aldıktan sonra tamam abi, bunlardan, bunlar beni ilgilendirmiyor biliyor musun? Birim terfi almış bizden. İşte beni bunlar ilgilendiriyor genellikle. Onların e, Persler ve her şeyi ilgilendiriyor beni. Altıgen satın al. E, nereye alak biliyor musun? Önemli yerler alak abi. Ha, ben buraya veririm bunu. Ben bunu buraya veririm. Ankara'da genişlemiş. Ha bizim Ankara vardı değil mi? Ankara'da gidiyor. Oh, ne gidiyor?
Acele iyileşme, hemen geri basıyoruz. Tamamdır. Siz de güzel, aferin, helal size. İşçi. Gel bakayım. Bu işçi her şeyi yapar işte. Tarlayı yapıyor mesela. Her şeyimiz tamam. Çok güzel gidiyoruz. İşçi ilerliyor. Oraya da bir tane tarla yapar. Çok da güzel olur. Mutluluk azaldı. Para azalınca mutluluk azaldı arkadaşlar. Eksi bir para geliyor şu an, kırk, yani kırk bir gidiyor bizden bir evir. Oynayan ticari anlaşma eksi üçe çıktı. Uf, ne oluyor ya? İstemez ya. Oha. Çöküşteyiz şu an. İstanbul'da şimdi ne çıkarırız? Piramitleri yaparız İstanbul'da. Aa, Ankara, şey Edirne'de inşa etmiş. Tahıl ambarı yaparız Edirne'de de. Ee, Ankara'da ne yaparız biliyor musun? Okçu yaparız. Aynen böyle. Göçmenimiz de çıkmış. Göçmen sen bir yere kuramayacağız herhalde yalnız ha. Brüksel'e gidiyorsun sen. Haberin olsun, orada güzel bir yer bulacağız sana. Sonraki tur diyoruz. Arkadaşlar birazdan videoyu bitirmeyi düşünüyorum, onu söyleyeyim. Ha. İki tur daha geçsin. Bitirelim bence. Yani okçu çıksın. Şuralara gideceğiz. Bunu, evet, bu turu da atlayalım, bitirelim. Evet arkadaşlar, bu turu da atlayalım, bitirelim. Üretimimizi seçelim hemen. Burada ne yapacağım biliyor musun? Tahıl ambarı. İlk başta her yere bir tahıl ambarı yapalım. Okçular kalsın. Evet arkadaşlar, bu, bu kadar. Ee, kendinize iyi bakın. Esen kalın. Abone olmayı da beğenmeyi, abone olup ve de beğenmeyi unutmayın.